Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden meç arkadaşlar. Meç çekiyoruz bugün. Şöyle çekilen yeri göstereyim. Arkadaşlar daha önce gene buranın videosunu çekmiştik. Gübre atmıştık işte falan filan. Bundan sonra meç çekiliyor. Bunun arkasından traktör gelip diskli bir sistemle burayı kapatacak. Şu iki arayı, burayı bir de burayı kapatacak arkadaşlar. Ondan sonra ufak ufak ekim günü geldi. Damlamalarımızı serdik, borularımızı serdik. Traktör geçeceği için bu borular çıkacak. Ondan sonra işte borular tekrar takılacak, damlama çalıştırılacak. Arkasından bunları deleceğiz. Onu da göstereceğim inşallah. Hatları deleceğiz. Her hatı deldikten sonra şey yapacağız. Artık ekim günü geldi. Biberlerimiz de yetişti. Hava biraz yağmur diyor. Tehlikeli bir hava var bugünlerde. 2-3 gün sonra artık hava oturacak. Allah izin verirse oturuyor diyorlar. Biberimizi ekeceğiz. Şimdi bugün meçimizi nasıl çektiğimizi bir görelim arkadaşlar. Yeni bir sistem. Yeni bir şey. Çünkü burada eğer başlara naylon koyup çekmiş olsaydık başa kadar şurada gördüğünüz odunlar naylonları yırtacaktı. Ama bizim sistemimiz farklı. Bu sistem şey yapıyor. Naylonu yırtmadan bir de seri bir şekilde hem damlamayı ortaya alıyor hem de şey yapıyor arkadaşlar. Meçin güzel görükmesini sağlıyor. İşte ortalı gitmesini sağlıyor. İki kişi önden çekiyor. Arkadan iki kişi ara punta yapıyor. Bir arkasından da şey puntası yapılıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hortumu tam ortalamış bir şekilde geliyor. Arkasından da punta yapılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Sistem çok güzel arkadaşlar. Bunu herkes yapmalı. Eğer topraksa tarlanız. Şöyle de arkadan körlüyorlar adamlar. Tekrarını şöyle yakından bir gösterelim arkadaşlar.
طول بالك. حتى تراب. يلا وينكم يا على التيك توك؟
Sistem bu arkadaşlar. Bundan sonra hatların üzerindeki naylon işte delinecek, <clears throat> işaret konulacak. İşaretten sonra artık Allah izin verirse bugün yarın 2-3 gün içinde biberlerimizi ekeceğiz. <clears throat> Şimdi buradaki otlar var arkadaşlar. Bu otlar meçin altına kalacak birçoğu. Yani kalıyor da. Arkadan körlenen otlar hava almayacağı için, şey olmayacağı için bu otların hepsi ölecek arkadaşlar. Tekrarında bir işlem istemiyor. Yani buna ilaç veya işçi tut, işte otu çek falan olmayacak Allah izin verirse. Sadece bundan sonra ekimimiz olacak arkadaşlar. Yani işte dediğim gibi yani bir iki gün içinde Allah nasip ederse biberimizi ekeceğiz. Biz buraya dünen başladık. 6 kişiyle gene. Yani oldukça seri, bu biber hatı olduğu için biraz hatların arası dar. Yani karpuzda falan çok güzel. Bu sisteme damlama da bağlayan var arkadaşlar. Yani tek yıllık damlamalarda yassı damlamayı bağlıyorsun. Öne bir sistem kaynaklan bir şey yapıyorsun. Ondan sonra onu da bağladıktan sonra hem damlaman oluyor, yani yürüyor. O daha seri bir şekilde olur. Çünkü onda damlama, kesme, takma yok. Bu uzun yıllık damlamalarda hep kesilmiş ölçülüdür. Bu onda ölçü olmayacağı için yani her başlarda kesersin. O daha seri olur arkadaşlar. Arkadaşlar dünen şeyi bitirdik. Puntalama işlerini bitirdik. Naylon çekip puntaladık işçilerle. Bugün ise körlüyoruz. Traktörle körlüyoruz. İşlem gayet başarılı oluyor. İstediğimiz kadar toprak çıkıyor. Yalnız biraz kestekli tarlamız. Ona da yapacak bir şey yok. Tarla yaş. Ekim günü geldi, yaklaştı. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Gayet güzel oluyor. İşçilikten yırttık. Burayı işçiyle yapacak olsaydık 30 dönüm dönüme en basiti bir yömye desen, bir yömyeden fazla gider de sen bir yömyede 30 yömye 3000 lira, böyle çok hesaplı ona göre. Bir de seri arkadaşlar, sabah başladık, aha 30 dönüm. Biraz sonra Allah izin verirse boruları takacağım. Hortumların ucunu ayarlayacağız. Deleceğiz. Ekimi yapacağız. Şöyle operatörümüzü gösterelim. İsmet Nenni. Gidip gidip geliyor maşallah. Arkadaşlar hava gene kötü. Bu sene Allah'a kurban olayım. Hep sorunlu oldu. Hep yağmur, rüzgar, tuhaf bir sene. Allah afatından korusun.
Şöyle bir de yerden çekim yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tarlamız bitmek üzere. Bugün cuma namaza gidemiyoruz arkadaşlar işte. Saat geldi. Burada daha duruyor. Oruç geldi arkadaşlar. Oruç. Oruç tutacağız inşallah bu senede. Tutuyoruz 3-4 senedir. Allah'a şükür. Yalnız oruçta biraz ben çok sinirli oluyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bazen dilim dolanıyor birbirine. Allah yardım eder inşallah. Orucumuzu tutacağız. İşimize bakacağız. İnşallah her şeyi dört dörtlük yaptık. İnşallah her şey iyi olacaktır. Bol bir kazanç kazanacağız inşallah Allah'ın izniyle. En önemlisi de Allah sağlık versin. Para pul gelir gider. Arkadaşlar bu arka sıyırgılar, yani şu kenara toprak atanlar meç makinesinin sıyırgılarıydı. Meç makinesine söktük. Normalde bunun dişleri vardı. Dişler büyük olduğundan çok çamur çıkardı. Şimdi bu uygulama, şimdi toprak yaş olduğundan gene istediğimiz gibi değil ama bu şartlara göre çok iyi. Yani toprak biraz daha kuru olmuş olsaydı daha daha güzel olacaktı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Gene söyleyeyim, kanalımıza abone olun, destek olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Şu an bizi izleyen arkadaşlar. Sen yani sen ne izleyen arkadaşım. Bas o tuşa.